Ben psikiyatrist, psikoterapist, uzman doktor Sevilay Zorlu. Bütün psikoterapi eğitimlerini aldım diyebilirim ve kendimi çok şanslı hissediyorum. Çok değerli hocalarla çalışma imkanı buldum. Fakat belli bir noktada tıkanmıştım. Bundan birkaç sene önce Sinan Bey ve Haluk Bey ile tanıştıktan sonra bu tıkanıklığı gidermeye başladığımı düşünüyorum. Çünkü regresyon terapileri, hipnoterapiler konusunda kaynağa yönelik çözüm odaklı psikoterapi yöntemi ve tıkandığım hastalarımda, zorlandığım hastalarımda, çözümsüz kalan hastalarımda pek çok yolu açabilen bir psikoterapi yöntemi. Ve Ericksonian hipnoterapi inanın yıllardır bir an önce Haluk Bey ve Sinan Bey bu eğitimi verse de gitsem diye beklediğim bir eğitimdi. Ve her zaman ben eğitim alma konusunda artık meslekte 28 yıllık olunca seçici olmaya başladım. Her eğitim benim zamanım da çok değerli ve gerçekten öğrenebileceğim bir şeyler varsa, bana bir şey katabilecek ise bu eğitimlere katılıyorum. Ve Sinan Bey ve Haluk Bey hangi eğitim açarsa açsın katılacağımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten her zaman onlardan öğrenip kullanabileceğim yeni bilgiler oluyor ve bunlar çok çok değerli. Ve bizim ülkemizde de psikoterapiler konusunda çok iyi olduğumuzu düşünüyorum. Antalya'da yaşadığım için yurt dışından çok danışanım oluyor. Dünyanın her yerinde neler yapıldığını çok iyi biliyorum. Avrupa'da ya da Amerika'da. Ve psikoterapi konularında bizim hipnoterapiler konusunda çok iyi bir yerde olduğumuzu görüyorum profesyonel gözle de. Belki bunun nedeni şu da olabilir. Bizim ülkemizde biz çok fazla travma görüyoruz. Travmayı gördükçe biz de psikoterapist olarak çözüm üretmekle ilgili kendimizi hep geliştirmek zorunda kaldık. Tıbbi olarak da öyle, tıp doktoru olarak da öyle. İlaç tedavileri ya da fonksiyonel tıp, bütüncül tıp yaklaşımı, holistik tıp yaklaşımı olarak da düşünebilirsiniz. Sonucu tedavi ediyoruz. Fakat esas sebepleri ortadan kaldırmadığımız sürece yine aynı sonuçlara gelebiliriz. Onun için sebepleri çözebilecek tekniklerimiz ne kadar fazlaysa bunları öğrenmek, uygulamak en doğru yer Klinik Hipnoz Akademisi. Mutlaka psikoterapi yolculuğunda yolunuz buradan geçmeli ve buradan geçtikten sonra da çok fazla başka yola da ihtiyacınız kalmayacak. Buradaki bilgiler sizi çok güzel yerlere getirecek ve çok insana faydalı olabileceksiniz. Haluk Bey ve Sinan Bey'e çok teşekkür ediyorum.